Amasya'dan merhaba sevgili silah severler dostlar. Şimdi sizler için benim kendime almış olduğum ikinci tüfeğimiz. Normalde ben işlemeli dipçik kullanmam ama bunlar biraz farklı geldiği için bunları aldım. Şimdi tüfeğimizi bir yakından görelim önce. Şöyle alttan el kundağını alalım. Şöyle diğer tarafı. Şu kasayı da bir alalım. Gelmişken bir daha buraya uğraşmayalım. Bu kapaklı kasa diye geçer arkadaşlar. Şuradaki iki tane vidayı sökerek şu kapağı değiştirirsiniz. İki tarafında da ördek desenli sarı kapak mevcut. Yine gövdesinin işlemesini alalım. Şu gövdesinin de işlemeleri şu şekilde. Tamam. Şimdi tüfeğimiz Napolyon Arms 71 santim namlulu şeritli av tüfeği. Şimdi arkadaşlar yine diğer tüfekteki gibi şeftöllü, şeysiz, verniksiz, boyasız, şeftöllü boş bir dipçik var. Dediğimiz gibi elimiz biraz önce yağ oldu mesela. Yağlı elimizi süreceğiz buna böyle. Bu gittikçe kararacak. Alacağı kirden, kardan, yağdan dolayı kararmada böyle şekillere değişik değişik ortaya desenleri orijinal ağaçta çıkacak. Şimdi hemen dipçikten bahsedeyim. Dipçik ve el kundağı 2 numara Türk cevizi. Türk tipi ceviz. Yani Türk cevizinden yapılmış. Dipçik peti yine yumuşak. Ortası hafif daha yumuşak. Üst kenarı ve alt kenarı tabii ki doğal olarak birazcık sert. Tam bir omuzlama dipçiği olmuş. Bir plastikten yapılmış. Tüfeğimizin gövdesi 7076 T6 sertleştirilmiş alüminyum kapaklı bir yapıya sahip. Tüfeğimizin rengi smoke gri diye geçiyor arkadaşlar. Smoke. Yani böyle siyah da değil, açık gri de değil. Normal siyah ayakla gri'nin arasında bir renk. Smoke gri diye geçer. Tetik tertibatı plastik. Tetiği ince siyah. Namlusu 4140 delme çelikten yapılmış bir namluya sahip. Namlunun dış yüzü parlak, eloksal, çizilmez boyayla kaplanmış. Namlunun içi de parlak, beyaz, sertleştirilmiş, çizilmeyen kromla kaplı. Şimdi gövdesinden de bahsettik, namludan da bahsettik. Namlumuzun ucunda sport şoklar mevcut. Şöyle, isterseniz bu renkleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Onu da şimdi göstereceğiz. Hemen şoklara gelmişken bir gösterelim. Şu şekilde, öyle mi çekeceğiz? Şu şekilde. Diğeri de namlunun ucundaki de kırmızı. Şuradan şu üst parçayı sökerek, tabi biraz şey ister, bunu şöyle sökmek lazım. Şunların yerini değiştirebiliyoruz. Bu sarı, yeşil, mavi. Kırmızı 5 numara, yeşil 3 numara, mavi de 1 numara olarak burada tasarlanmış. Hemen şokların boyunu ölçelim. 7 santimlik sport şokları mevcut. Şimdi şok takımımızı kaldırıyoruz. Şok anahtarı da şöyle 36'dan 12'ye kadar hepsini sökebilecek seviyede yapılmış bir anahtar. Çok küçük, şık da bir şok kutusu mevcut. Evet. Tüfeğimizin özellikleri bunlar. Şimdi bu tüfeği biz 71 santim olarak alma sebebimiz şu. Keklik, tavşan, ördek avlarında kullanabiliriz. Yani yüksek uçar kuş avlarında kullanabiliriz. Aynı zamanda domuzda da kullanabiliriz. 5 numara şoku takarak domuzda da kullanabiliriz. Yine 5 numara şokla bıldırcın avlarında, üveyik avlarında kullanırız. Genel avlarda kullanmak üzere 71 santim olarak bunu düşündük. Biz daha çok 66 kullanıyoruz ama bir tane de 71'imiz olsun istedik. Evet, şimdi tüfeğimizin hemen ölçülerine geçiyorum. Tüfeğimizin namlusu şoktan ölçmüyorum. Bakın geriden ölçüyorum. 71 santim. Tüfeğimizin toplam boyu 122,5, şokla beraber de 124,5. Şokun 2 santim dışarıya taşması var. Yine 36,5 santimde tetik çekme mesafesi mevcut. Şimdi bu tüfeği söküp takmayacağım. Çünkü daha çok gazları söktük. Biraz önce de bir modelinde bahsettik. Şimdi tüfeğimizin bir ağırlığına bakacağız. Ondan sonra namlu ve şokların giriş çıkışlarını tek tek ölçeceğim sizler için. Evet, şu anda sıfırladık arkadaşlar. 3 kilo 316 gramlık bir gazlı sistem tüfek. Evet. Zaten bir tüfek normalde 3-3,5 arasında olursa o tüfek normal olmuş olur. Şimdi ben şu şoku da söküyorum hızlıca. Şimdi bazı arkadaşlar şokları sormuşlar ne kadar diye. Şimdi şoklu tüfeklerde namlunun ortası biraz daha incedir uç kısmına göre. Çünkü çok yatağını açmak için öyle yapmıştım. Onu da ölçerek göstereceğim. Şoksuz namlularda düzdür. Ve 7 santim olduğunu söyledik. Şimdi şöyle bir dakika. Evet, şokumuzun şu şekilde iç girişi 18.8, 5 numara şokun çıkışı 18.4. Evet. Bu şekilde. Şimdi ben 3 numara şoka geçiyorum. Evet, 3 numara şok. 1 numara şok. Şöyle şok numarasını da göstereyim de. Şurada 3 çentik var. 3 numara şok. Şimdi 3 numara şokun çıkışı 17.8, diğeri 18.4'tü. Aralarında 6 milimetrelik Girişi de 18.6. Şoklar zaten öne doğru daraldığı için ileride dağılmayı ayarlar. Şimdi bir numara şoka geliyorum. Şimdi bir numara şokta çıkış 17.3. Bak küçük daraldı iyice. Girişte 18.5. Yani 0.03 milim gibi bir daralma var. Bunlar da bu şekilde. Şimdi ben namludaki şeyi ölçeceğim demiştim. Şimdi bakın namlunun ortasından ölçtüğümüzde şöyle göstereyim. 22.5. Şimdi şuradan ölçtüğümüzde de 22.5. Bunda ne yapmış? Tam boy şoku ayrıyetten şişirmeden direkt namluya verip. Bu da namlunun kalın olmasını sağlar. Normal birçok tüfekte şöyle önden baktığınız zaman şu şekilde tutup şurada bir içeriye doğru çukurluk, şurada şişiklik vardır. O da şok yatağı için. Bu adam ne yapmış? Ya da bu firma ne yapmış? Direkt namluyu boydan boya şokla beraber olacak şekilde birazcık daha kalın yapmış. Evet. Şimdi bunda yine namlu tespit vidası mevcut. Sökmeyeceğim ama namlu tespit vidasının yerini göstereceğim tekrar size şimdi. Şeridini ölçeceğim. Bunda nişan hattında şuraya Picatinny raylar var. Buradan arkadan sokulduğunda burada sabit duran Picatinny raylar var. Onun için Picatinny ray yatağı açılmış gövdenin üzerine. Gövdenin üzerinde tırtışlı bir şekilde birazcık düşürülmüş. Şeritle sıfırlanmış. Bu direkt alıp yüzdeyi batmak için yüksek bant değil, düşük bant değil, normal düz bant diye geçer. Evet. Ucunda da biz bunda sarı pirinç arpacık tercih ettik. Zaten birçok tüfeğimizde floresan tipi fiber optik arpacık olduğu için bunda da sarı pirinç arpacığı tercih ettik. Hemen şeridini ölçüyorum arkadaşlar şimdi sizler için. Şöyle biraz yaklaşabilir miyiz? Şöyle çevireceğim sana şimdi. Evet, 8.1 milimetrelik bir şerit var. Yüksekliğini şöyle ölçebilir miyiz? Bir deneyelim. Onu metreyle ölçelim. Hiç risk almayalım, bir dakika dur. Evet. Bunda da şöyle sıfırladığımız zaman yine 8 milim yüksekliğinde 8'e 8 bir şerit mevcut. Tüfeğimiz bu. Dediğimiz gibi kapaklı smoke gri gövde, 4140 delme çelik namlu. Tüfeğimizin bir de tetik ağırlığını ölçelim. 1,5 kiloluk tetik ağırlığına sahip. Doldururken de şuradan tetiği düşürdüğümüz için dolmaz. İster böyle doldurursunuz. Tetik düşmüşse eğer. Şu aşağı inmiyorsa tetik düşük demektir. Şöyle dolduruyoruz arkadaşlar. Sonra şu fişek çağırma düğmesine basıyoruz. Çek bırak yapıyoruz. Bir daha basarsak yatakta olur. Basmazsak düşmez. Ancak tetiğe bastığımız zaman buraya düşer. Yani şunun görevini tetik görür. Çektiğimizde şu şekilde bunu alırsınız. Çektiğimizde bunu bu şekilde alırsınız. Alttan boşaltmayı da bir yer önce gösterdim ama Biraz mekanizmayı geriye doğru çekip şöyle şu aşağıya gittiği zaman şuna basarsanız şöyle fişekleri aşağıya doğru böyle sırayla döker. Biraz daha çekersek tam döker. Bu şekilde döker. Bu da ayrı bir boşaltmaydı. Tüfeğimiz bu. Napolyon Arms. Bu tüfekle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.